Yetkililer yazdı. Yetkililer yazdı bu arada. Dedi ki Kemal dedi yani nasıl açıklayacağımı bilmiyorum dedi yani. Yani şu an ne denileceğini bilmiyorum dedi. Nasıl bunun açıklaması, izahı nasıl yapılır bunun bilmiyorum dedi. Ama artık bu ve bunun gibi işlere Kemal ya deyip geçiyorum dedi. <laughs> Kemal ya bu. Kemal ya. Artık bir şey diyemiyorlar, anladın mı hani ulan ne abi bu adamı banlıyorsun daha kötü geliyor falan diye böyle Kemal ya artık bu.
Ya ana! Doğan benim kredi kartını çalmış yine ya. Onunla bir de ya bak yüz kırk beş lira para çekilmiş. Bu ne ya? Ana bak o eve gelmesin tamam mı? Can söyle eve gelmesin. Aile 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 bir şeyler böyle.
Seni s**kerim ha. Şerefsize bak. Ne?
Ne yapıyorsun lan iki yüz on altı?
Aa.
iki yüz on altı ya. Her yerden alıyor musun? Her yerden çekiyor musun sen?
Yankılansın, takmıyorum o zaman. Hadi bakalım.
Bundan sonra iki yüz on altı sonra
Daha da takanı s**sinler. Ne bunun markası? Logitech. Kafam girsin Logitech sponsorluğunu da s**kerim.
Oha.
Bana lan.
Bu kadar demezsin be kral.
Diğer markalar daha güzel. Sponsor olmak isterlerse şu an açık çek veriyorum.
Yapalım o zaman. Ah! Era! Oha! Oha! <laughs> Gerizekalı! Gözümün önünde öldü. Aptal! Eray bir de reporta bak.
Eray öldürdü oğlum. Lan geri, lan mal mısınız? Lan oğlum mal mısınız? Ali ile Eray, Ali ile Eray. Oğlum gözümüzün önünde. Oğlum siz salak mısınız?
Arkadaşlar,
Arkadaşlar zaten uz zaten uzaktaydım. Arkadaşlar chat siz niye Kemal diyorsunuz? Lan siz niye Kemal diyorsunuz? Lan siz izliyorsunuz, oynuyorsunuz siz. Lan değilim, değilim lan değilim. Allah'ım chatte diğeri de diyor ki Miray'dan uzak duruyor. Ulan çıldıracağım şu an, çıldıracağım. Miray'dan.
Kemal en son hangi görev yaptın?
Bir
dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kemal anahtar görevini yaptın mı?
A few moments later.
Klasik Kemal oyunu bu. Helal olsun. Bu amına koyayım.
Pembeyle beyaz bak, dikkat edin.
Tamam tamam direkt direkt butona basın lan.
Şey diyeceğim. Dövüşüyorum ben. Emergency'ye bas Hemen Emergency'ye bas Fuat Az.
Birbiriyle dalaşıyor adam. Kes ulan.
Sana yemin ediyorum chat, bak sana yemin ediyorum. Bana böyle biri görev verseydi, deseydi ki baba böyle bir geri zekalı topluluğu yap ya deseydi. Vallahi böyle başarılı yapamazdım. Vallahi böyle başarılısını bir arada toplu bir şekilde tutamazdım. Vallahi diyorum bak. Yani bu nasıl bir oyun? Bunu hangi kafayla ne yapıldı?
Çay içtiğim zaman burnum hani ağzım benden önce geliyor, tamam mı? Bunu anlamaya geliyor. Yani mesela bu kızın suratı ya. Hani ulaşmam için <laughs> yani burnumu şöyle yapmam lazım ki kıza ulaşayım.
Sakin, sakin. Biz bu denizlerin kralı olmaya geldik. Biz bu macerada dört kişi yolda bulduğumuz arkadaşlarla kimseyi arkada bırakmadan şehrimizi bulmaya gidiyoruz. Bu süreçte neler mi yaşayacağız? Kendi teknemizi yapacağız. Kendi teknemizde yaşam biçimi üreteceğiz. Kendi kendine dönüşen, kendi kendine kullanışlı bir bahçe, balık, ızgara, balık yapabileceğimiz mangal, her şeyi bu teknede istiyorum. Geri gelecek ada bulacağız. Şu anda geldiğimiz ada gibi. Bu adada meyveler, çiçekler, gerekli hayvanlar, etler. Kuzey, nereye bakın, ben bir şey anlatıyorum burada, bir öğüt.
Başkanım meyve dedi de bu ağaçta kişilere baktım ya.
Ha, o kokonat oluyorlar. Gerekirse kokonattan artık su sıçacağız, su! Ama aç kalmayacağız. Proteinimizi taştan çıkaracağız. Yeri gelecek kabız, yeri gelecek ishal olacak. Ama tek bir amacımız var. Ailemize geri kavuşmak.
Ablamız var. Bu abla her boka ketçap sıkıyor. Künefeye dahil.
Oh, oh, what the fuck is she doing? No! No! Künefe! Oh God, okay.
Vahşet, vahşet direkt hapis abi, hapis. Konuşulmaması lazım. Hukuka gerek yok yani, zamanı uzatıyoruz. Evet. Yani ülkeler arası gerginlik oluştu sırf bunun yüzünden. Evet evet yarın sushi'nin üzerine yoğurt koyup yiyeceğim. Sonra balıkla yoğurdu karıştırdığım için ben öleceğim ama olsun, akılla, akıllansınlar. Bum be. Misile.
Bu arada annem bana hava yapıyor. Neyin havasını biliyor musunuz? Ay Pelin benim çok fazla takipçim oldu. Biz bunu nasıl idare edeceğiz? <laughs> Yapıyor. Ciddiyim. Benim çok takipçim oldu. Ne yapacağız biz bu kadar <laughs> insana? Anne diyorum niye diyorum bin kişiyi takip ediyorsun diyorum. Üzülüyorlar. Birini etsem öbürü beni niye etmiyorsun Meral teyze de hesap soruyor musunuz bu arada anneme? Fan hesapları. Diyor musunuz ki Meral teyze onunkini beğenmişsin benimkini neden beğenmedin? Bazen anneme gidip beni şikayet ediyorsunuz. Pelin abla görmedi Meral teyze şöyle böyle bilmem ne diye beni, ba- beni bağırarak arıyor. Ve diyor ki yazık değil mi küçücük çocukları üzüyorsun falan diye beni azarlıyor. Ben diyorum mesela bütün gönderilerinizi beğeniyorum otur. Lütfen Allah rızası için. Azar yedi. Evet evet Mito o. <laughs> Mito'yu ilk kez görenler var. Mitre'yi ilk kez görenler mi? Mitre'yi bu. Bu. Beyefendi Mitre'nin efendim. <laughs> İlk kez görenler var. Şok oldu insan.
Ne, fitne neymiş gördün mü?
Hala burada bütün yok, gölge yok muydu? Millet aç. Berberler battı, lokantalar battı, dükkanlar battı.
Abi şu an çok tehlikeli bu arada. Dayı elinde telefon tutuyor. Arkadaşlar telefon kol ne zaman gelir? Madem açsın, elinde telefonun var, kolu ne zaman gelir? Çok tehlikeli şu anda. Vallahi bak geliyor. Bir telefonumuz var gibi.
Bütün dükkanlar kapandı lütfen.
Bak bak tencere, tenceresi kaynamayan adamın telefonunu çek.
Ananı <laughs> Ulan ulan <laughs> bu kadar olmaz bu arada. Yemin ediyorum izlemedim. <laughs> Bu kadar olmaz.
Gidiyoruz, orada konuşacağız kızla. Bayağı konuştuk, ne yapayım? Kardeşim böyle lahmacunu koyacağım, tamam mı? Böyle kibarlık falan yapma. Çatal bıçağı falan girme. Böyle al limonu böyle şu diye sık. Limonu önüne koy. Garnitürü çatalla değil, elinle böyle soğanlı kısmı. Böyle döküyorsun.
Sıkıntım tuttu.
Sonra duruyorsun ama böyle tırnakların içi de böyle.
Ay.
Ucundan falan değil. Bayağı, şimdi göstermeyeyim. Yarısına kadar sokuyorsun. Yanağı şişiyor.
Ay iğrenç ya, tam barzo.
Sonra kız diyor ki ya işte bu ya diyor.
Öküz.
Ben de doğal olacağım diyor. Çünkü o kasılacak. Lahmacunu böyle yiyecek o. Ben yiyecek. O da şimdi ayılığını görünce o da dürüyüp yerse bu iş olur. Dürümüyorsa içinden diyecek ki ayoluna bak. Zaten o iş hiçbir zaman olmaz.
Doğru mu?
Soğan yiyeceksen o da yesin.
Beni anlamıyorsunuz. Neden bu konularda üstüme geliyorsunuz? Ben size ne yaptım ya? Ne yaptım ben size ya? Neden böyle? Ay ne oldu?
<laughs>
Bruh. <laughs> What the fuck?
Ay ne oldu
What the fuck? Bu ne ya?
Yemin ediyorum. Gözümün önünden gitmiyor ya.
Size ne yaptım ya? Ne yaptım ben size ya? Neden böyle?
Ne oldu? Ne yaşanıyor oğlum şu an? Bayıldı chat. Kızın yardımınıza ihtiyacı var. Hemen kredi kartınızın önündeki on altı sihirlik rakamı chat'e yazın. Onu kurtarmak için.
Bizi satıp kızına mı gideceksin? Yes! Yes! Yes!
İslam abi mikin açık. Mikrofonu açık. İslam abi yakalandım.
Ya ananı s**eyim ya. Ananı s**eyim ya. Ananı s**eyim. Sikeyim ya. Su döküldü, modem gitti.
Ha.
Ruth Thomas, are you here? Ee, az önce merdiven sesini ben duydum.
Oh! Aa!
Aa! Ne oldu? Niye bağırdın?
Çektim lan yanlışlıkla fotoğrafını. Çık çık çektim.
Dur dur dur. Dur. Allah Allah'ım şu anda çok...
Ya beyler. Hı? Öyle bir şey olamaz. Anam üst düzey hacker kanks. Benim porno arşivleri...
Şöyle yaptı. <laughs> Elime düştü. <laughs> Seni banlatacağım yaptı. Ve öyle o ban tuşuna bastı çok yüksek.
Çocuğun biri mesaj olarak şey yazdı. Abi evin var, araban var, gül gibi karın var, muhteşem iki tane köpeğin var, senin ananı s**eyim yazdı. Elim bloğa gitti, bloklayamadım. Bloklayamadım. Bu <laughs> adaletsizliğin sorumlusu ben değilim. Ama çocuğa kıyamadım yani. Çocuk çünkü hem seviyor, hoşuna gidiyor aslında, özeniyor da. Ama kendisinde olamayacağını düşündüğü için aşırı da üzgün yani.
İkiniz misiniz lan? Kıçı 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 kıçı. Gelin abi delik kim beni gel. Ha burada kim beni gel. Harbi s**tiler amına koyayım. Adamlar delikanlı adam.
Bak dışım <laughs> içim.
Ananı o ne lan? Ağzımı açırdı.
Ya ya ya. Allah bayıl kendime vurdum.
O zaman çeviriyorum.
Çevir abi, bekliyorum. Yavaş olsun.
Hokkabaz gibiyim, hokkabaz. yirmi liraya Twitch'te yayın yapıyorum. Çıngıraklı bir yılan gibiyim, hokkabaz gibiyim, hokkabaz. sekiz liraya Prime'la abonelik kabul ediyorum. Kütahya merkezde yaşıyorum. dört bin bitrate'ten yayın yapıyorum. Hokkabaz gibiyim, hokkabaz.